Ve herkes zombiye çeviriyor. Şuna bakın. Zombiye çevirecek herkesi. Kaç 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 kaç. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dark Riddle oynuyoruz. Bugün insan arkadaşımla buluşmak amacımız hala gelecek. Hazırsanız her zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Yeni bir güncelleme gelmiş tabii, uzun zamandır oynamadığım için ilk defa güncellemeyi öğreneceğim. Bakalım, ben de bütün kostümlerden var. Acaba hangisini seçsem? Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve yeni gelen güncellemeyi gerçekten çok merak ediyorum. Acaba ne öğreneceğiz? Birazdan keşfedeceğiz. Evet, hemen şimdi çıkmamı kolay, kolaylaştıracak e, bir kutu alıyorum. Aynen. Hemen çıktık ve ben cüceyi seçtim arkadaşlar. Hemen gidelim. Peşimde galiba. Evet. Cüce cin arkadaşlar bu da. <laughs> Gerçekten çok komik gözüküyor. Bence çok korkunç ve komik. Bunun boyunu uzatmışlar, fark ettiniz mi? Evet evet, boyu uzamış, kısaydı bunun boyu. Bakalım yeni gelen güncelleme neymiş? Aa, gitmem gerekiyor. Ya o balığı kaldırmışlar. Oradan hemen geçebiliyorduk. Her neyse, şimdi hemen bunu aldım ve dış kapıyı açacağım. Hmm. Kaçmak amaçlı, kaçmak amaçlı demiştim ben. Ay git buradan gıcık ya. Ay beş saniyeliğine sersemledi. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Uzun zamandır da oynamadığım için biraz unuttum gibi ama. Yok yok, unutmadım, tamam. Turuncu anahtarı aldık ama turuncu anahtara ihtiyacımız yoktu diye hatırlıyorum. Bir bakalım isterseniz. Ha evet, yoktu. Biz şuradan giriyorduk arkadaşlar. Bakayım burada yeni bir şey gelmiş mi? Roket değiştirilmiş mi? Aa, roket yok. Ha, roket buradaydı, doğru ya. Bir dakika. Hemen şuradan geçeceğiz. Yapmamız gereken şey bu. Buraya geliyoruz. Bu merdivene atlıyoruz. Bu camı kırıyoruz. Güzel. Camı kırdık. Şimdi camdan içeri giriyoruz ve buradan sarı anahtarı aldım. İşte bu kadar. Hile yoluyla aldık. Siz böyle yapmayı da bilirsiniz. Karar size kalmış. Evet. Gizlice arkadaşlar, ses olun. Galiba müziği değişmiş gibi geldi bana. Hmm. Başka bir şeyimiz yok değil mi? Hemen şunu da alalım o zaman. Bir dakika, ama bu bize chapter üçte lazım olur. Evet, şunu alalım o zaman. Kutuyu aldım. Güzel. Şimdi camı kıracağım, peşime takılacak ya. Evet arkadaşlar, arkadaşlar Dark Riddle'da çok tatlı bir kedi var. Şuna bakın. Çok tatlı, mırlıyor bir de ya. Ay, kıyamam ben sana. Çok tatlısın. Evet neyse, bir an önce burayı açalım. Bakın bunu sevince peşimizi bıraktı. Kedi uğurlu hayvan Bunu da aldım. Ama bize pil gerekiyor. Pil burada yok galiba. Evet. Ha, şuradadır. Aynen. Burada olması gerekiyor. Ama burada da yok. Nerede olabilir ki? Ha, bakın yerleri değişmiş ama gerçekten yerleri değişmiş. Fark ettim bunu. Ay çok tatlısın oğlum. Kızım veya fark etmez. Evet, pil alalım. O zaman hemen alışverişten pil alıyorum. Mağazaya geldim. Al. Evet, pile gerek yok bence. Şimdi şöyle hemen ha, şuradan alalım. Sonra bunu aldım. Şarj ettim bir saniye. İlk önce şu kapıyı açayım. Ve şuraya ateş ettim. Burası açıldı. Güzel. Şifremize bakalım, sonra gidelim. altmış dokuz on ikiymiş şifremiz. Hemen gidiyoruz. altmış dokuz on iki girelim ve buradan gidelim. Aa, çok güzel. Buraya ışık efekti yapmışlar. altmış dokuz elli iki miydi? altmış dokuz yirmi iki. altmış ay altmış dokuz yirmi iki. altmış dokuz elli iki. Ay ama unuttum. altmış dokuz kırk iki miydi? Evet, altmış dokuz kırk iki idi değil mi? altmış dokuz on ikiymiş ya. Ben böyle bir şey görmedim. Neyse, hemen bitirdik ama üst katı ya. Hala aranızda bunu oynayanlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hemen giriyorum. Girdim. Ve açıldı. Yaşasın, bodrum katına geçtik. Yani chapter ikiye geçtik. Hmm. Chapter üçte ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Ve geldik. Vay! Chapter ikide şu anda her yer yeşil olmuş. Çok gizemli ya. Arkadaşlar Brookhaven'daki hastanenin üst katına benziyor. Neden böyle yaptıklarını anlamadım ama çok gizemli neden olması gerekiyor. yirmi bir yetmiş sekiz değil mi? Evet, yirmi bir yetmiş sekiz. Ay, kapı kapandı ya. Bu kapı bug'lı hala ama. Girelim. yirmi bir yetmiş sekiz güzel. Girdik, tamam, çok güzel. Bu makine Allah kaç. Kaç. Hala ay hala buz fırlatıyormuş bu. Ben fırlatmıyor sanmıştım ama neden böyle yapıyorsunuz? Güzel. Bu hala beş saniyeliğine nasıl oluyor ya? beş saniyeliğine değil, tümden kapanıyordu ama. Hadi. Haydi, pil gerekiyor. Pil gerekiyor arkadaşlar. Yalnız bu bizi dondurmasın da ne olacağı belli olmaz çünkü. Heh, şuradan pil aldım bir tane. Bunu şarj edelim. Allah, bodruma girdi biri diyor ya. Ay, sinirimi bozuyorlar.
Çabuk çabuk açıl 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 açıl. Burada hızlı hareket, etme, hareket etmemiz gerekiyor. Hadi hadi hadi. Ve geldik. Evet, şimdi vanayı ve Laxi'nin anahtarını aldım ve buradan çıkıyorum. Buraya hapsediyorduk arkadaşlar. Evet, Dark Riddle'ı o videolarımı izlemediyseniz Dark Riddle videolarımı Özgüş T V'de eski videolarımdan izleyebilirsiniz Dark Riddle videolarımı. Çünkü ben P K X D'den önce bayağı bir Dark Riddle çekiyordum. Ama bundan sonra Özgüş oyunda da Dark Riddle'ı göreceksiniz. Evet, galiba bitireceğiz. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar bir saniye. Bir dakika. Aklıma bir şey takıldı. Burası nasıl mavi olup burası yeşil oluyor? <gasps> Arkadaşlar! İnanmıyorum. Wilson'un kuzeni deney yeri yapmış. Wilson'un kuzeni Hasan amca kendi deney yeri yapmış arkadaşlar şu anda. Bakın, Wilson'un kuzeni kendi deney yeri yapmış. Gerçekten inanmıyorum. Ve herkes zombiye çeviriyor. Şuna bakın. Zombiye çevirecek herkesi. Kaç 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 kaç. Hemen buradan kaçıp kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar ya. Geri yukarıda çıkamayız çünkü hep oralarda dolanıyor. Bizim bir an önce onu halletmemiz gerekiyor. Buradan kaçmamız gerekiyor. Vallahi burada kalamayız daha fazla. Hemen şöyle getireyim. Heh. Tamam, çok güzel açıldı olarak gözüküyor. Bakalım vanamızı takalım. Ah! Su değişmiş. Bakın su değişmiş. İnanmıyorum arkadaşlar. Şu anda suyun rengi değişmiş. Bakar mısınız? Su değişmiş şu anda. Arkadaşlar zombi deneyinden ötürü suyun rengi bile değişmiş. Şuna bakın ya, şeffaf olmuş. İyi de burası lağım değil mi arkadaşım? Siz niye suyun rengini şeffaf yapıyorsunuz? Neyse. Evet, e, hemen alalım şu vanamızı ve gidiyoruz. Şöyle vanayla işimiz bitti. Güzel kırmızı kart alıyorum. Hemen çıkıyoruz. Ay çok heyecanlıyım. Şu düğmeye bir basalım. Gel bakalım. Hadi. Şimdi yukarı çıkalım. Açıl açıl açıl. Çabuk çabuk çabuk. Bir an önce kaçmamız gerekiyor yoksa zombiye dönüşebiliriz. Ve dünyaya kötü enerji yayabiliriz. Hemen taktım gördüğünüz gibi. Ve Laxi'nin anahtarımızı da tak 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 artık ya. Neyi bekliyorsun? Daha ne bekliyorsun? Kaçmamız gerekiyor. Sen hala Laxi'nin anahtarını güzel takmak için uğraşıyorsun. Boş ver ya. Ve bastık. Arkadaşlar portalı açmayı başardık. Portal açıldı. Evet, Dark Riddle'daki gizli Geçit açıldı. Evet, şimdi Chapter üçe geçtik. Yani portaldan geçerek başka bir gezegene ışınlandık. Yalnız ben böyle olacağını biliyordum güncellemede. Bakalım şimdi buna tıklıyoruz. Ve gizli bir şey var burada. Bunu aldığımız zaman kameraları aktif ediyoruz. Bakın. Burada bir yengeç var. Ben bu bilgiyi öğrendiğim zaman gerçekten çok şaşırdım. Dark Riddle Hasan amca gerçekten insan değilmiş, bir robotmuş. İnanmıyorum, yani biz yengece mi Dark... Yani yengece mi Hasan amca diyorduk biz? İnanmıyorum ya. Hepsini giyelim de şu şekilde bir şey birikmesin burada. Evet. Hadi bakalım, hadi hadi. Hepsini aldık. Bakın. Evet, birinci kapsülümüzü hemen aldık. Şöyle şurayı bir açtım. Kaç tane? on iki tane kapsül gerekiyordu galiba. Aşağı düştüm. Olamaz. Arkadaşlar burası niye karanlık? İnanmıyorum. Çok korkuyorum. Şu anda Hasan amca beni gördü ama kaybetti yine. O yüzden beni tekrar bulmaması gerekiyor. Bakayım. Kapsül bulduk. Kapsülü bulduk. Evet. Yalnız Hasan amcayı bayıltmamız gerekiyor. Bir saniye alayım ben şunlardan bir tane. Ver şunlardan. Tamam, çok güzel, çok güzel gidiyoruz, çok güzel gidiyoruz, çok güzel gidiyoruz. Tamam, eğer robotlar bir şey demezse Hasan amca beni mümkün değil bulamaz. Evet, burada da yok ki. Tamam, güzel. İki tane bulduk şu anda. Şu anlık iyi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar oyunu bitiremezsem takipte kalın. Haftaya, yani bir sonraki Dark Riddle videomda bitireceğim. Haberiniz olsun. Yani takipte kalın. Evet, hemen şöyle gidiyoruz. Şunları bir açalım. Evet, üçüncü oldu. Çok iyi. Güzel arkadaşlar, biz şu anlık üç tane kapsül bulduk. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.